Hadise'den flaş karar. Terk etti. Ünlü şarkıcı ayrıldığını o fotoğrafla duyurdu. Mehmet Dinçerler ile bir ay önce evlenmişti. Nedeni ise, haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden Hadise, eşi Mehmet Dinçerler'den kısa süreliğine ayrıldı. Geçtiğimiz günlerde iş için ülkeden ayrılan ünlü şarkıcı gezdiği yerleri de sosyal medyadan paylaştı. Bir yılı aşkın süredir aşk yaşan çift sessiz sedasız Çırağan Sarayı'nda evlenmişti. Sadece aile ve dostlarının katılımıyla gerçekleşen düğün sonrası da soluğu balayında almışlardı. İkili kısa süren balayı tatilinden sonra işleri dolayısıyla yeniden ülkeye dönmüştü. Güzel şarkıcı son olarak biricik eşini almadan yurt dışına açıldı. Son olarak Instagram hesabından yeni bir paylaşım yapan Hadise bu kez tek başına yurt dışına gitti. İş için gittiği düşünülen ünlü şarkıcı gezdiği yerlerde fotoğraflar çekinip sık sık paylaşım yapmayı da ihmal etmedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.